Reyyan çok özür dilerim. Ben böyle olacağını düşünmedim.
Senin suçun yok ki. Yalnız kalmayayım diye çağırmışsın Melike'yi, söyledi. Teşekkür ederim.
Sen merak etme, tamam mı? Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Ya Miran biliyorum hiç zamanı değil. Ama şimdi söyleyeceğim şeye sakın celallenme, tamam mı? Bir sonuna kadar iyice dinle. Melike'ye ne yapmaya çalıştıklarını sen de gördün. Sen gelmeseydin her şey daha kötü olacaktı.
Bir daha olmayacak Reyyan. Söz veriyorum.
Ya ama ya olursa? Melike'ye değil ama başka birine. Azat'a.
Reyyan sen bunu bana özellikle mi yapıyorsun? Daha sana kaç kez söyleyeceğim? Azat değil. Azat abi.
Tamam Miran. Tamam. Benim Azat abimle görüşmem lazım.
Reyyan sen ne dediğinin farkında mısın? Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Bırak o adamla görüşmeyi. Aynı ortamda aynı havayı bile soluyamazsın.
Ya Miran benim Azat abimle bir kez olsun görüşmem, konuşmam lazım. Sorduğu soruların cevabını benden duyması lazım.
Hangi cevapları Reyyan? Hangi cevapları?
Burada zorla tutulmadığımı, seninle isteyerek evlendiğimi.
O kimmiş ya? O kimmiş? Sen neden Azat Efendi'ye açıklama yapmak zorundasın? Neden Reyyan? Bırak neye inanıyorsa inansın. Sen neden Azat'a açıklama yapıyorsun? Azat'la görüşmeyeceksin. Bitti.
Ben senden izin istemiyorum Miran. Bilmeni istediğim için paylaşıyorum sadece. Esirin değil karınım ben senin. Miran bak, Azat abim benimle konuşmadan durmayacak.
Durmazsa durmasın. Durmasın. Reyyan, ben onun canını sırf senin hatırın için bir kez bağışladım. Ama o gün de söyledim. Eğer bir daha aynı şey yapmaya kalkarsa bedelini öder.
Kalkarsa ne olacak? Nedir bedeli? Ne yapacaksın? Canını mı alacaksın?
Eğer benim karıma yaklaşırsa, evime yaklaşırsa, bize zarar vermeye kalkarsa, evet.
Ya bunu başka türlü çözmek varken niye kırıp dökmek istiyorsun? Zaten bir kere konuşsan bütün bunlara gerek kalmayacak.
Daha neyi konuşacaksın Reyyan? Zaten konuştun, söyledin. Daha bu adam neyi duymak istiyor ben anlamadım.
Silahlar olmadan, kavga, gürültü, tehdit olmadan mutlu olduğumu benim ağzımdan duymak istiyor. Her şeyden öte, gönül nasıl senin amcanın kızıysa, Azat abi de benim amcamın oğlu. Geçmişi ikimiz de biliyoruz Miran.
Unutmak istiyoruz. Unutturmak istiyorsun. Bırak anlatayım ki Azat abimin de içi rahat etsin. Bilsin ki her şeye rağmen seninle mutluyum. Yaşadığımız onca şeye rağmen seninle kalmak istiyorum. Bırak anlatayım ona Miran.
Asla. Asla. O Azat Şadoğlu'yla bir araya gelmeyeceksin. Onunla görüşmene izin vermem. Sana yaklaşmasına izin vermem. Böyle bir şey asla olmayacak. Konu kapanmıştır, bitti.
Ya Miran neden anlamak istemiyorsun? Sen Azat abimle görüşmeme müsaade etmediğin sürece her şey daha da kötü olacak.
Beni duydun Reyyan. Azat'la görüşmeyeceksin.
Ne oluyor? Ne olsun? Senden aldığı nikah çatır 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 diyor. Azize Hanım, gelinin dişli çıktı vallaha. Nasıl da bağırıp çağırıyor kocasına, duyuyorsun. Herkes bir gönül değil tabii. Öyle vur ensesine al lokmasını nerede?
Abi.
Elif gelme peşimden.
Buna ne oluyorsa?
Neden ya, neden? Neden benim sana güvenmemem gerekirken sen bana güvenmiyorsun? Seninle olmak için ezip geçtiğim onca şeye rağmen niye bana bunu yapıyorsun?
Gelin hanım, cicim ayların fırtınaya tutuldu galiba. Kayığın su alıyor. O koşarak gittiğin kapıdan temelli çıkacağın günler yakındır.
Elif aşağı in. Elif! Arabadan in dedim.
Abi neden anlamıyorsun? Reyyan'ın Azat'la konuşmak istemesinde kötü bir niyeti yok. O sizin için, ikinizin mutluluğu için çabalıyor.
Azat'a mı bağlı bizim mutluluğumuz? Sen ne demeye çalışıyorsun?
Abi bak, yanlış anlıyorsun. Hemen öfkeleniyorsun. Ya bir sakince dinlesen her şey çözülecek. Bak, sen nasıl ki Gönül ablamı korumak istiyorsan, Azat da Reyyan'ı korumak istiyor.
Reyyan'ın Azat'ın korumasına ihtiyacı yok. Kocası var onun. Ben varım ben.
Abi bak, hani Gönül ablam mezarlığa gittiğinde sen nasıl korktun? Hemen peşinden gittin ona bir şey olacak diye. Reyyan sana bir kerecik olsun dedi mi sen neden Gönül'ün peşinden gidiyorsun diye? Üstüne üstlük siz eskiden evliydiniz, bir düşünsene.
Elif aşağı in.
Hayır, beni dinleyeceksin. Sen Gönül'e karşı ne hissediyorsan Reyyan da Azat'a karşı onu hissediyor. Bırak konuşsun abi. Bırak o anlatsın seninle birlikte olmak istediğini. Anlatsın ki bitsin bu mesele. Çözülsün artık. Ne sen zarar gör ne de Azat.
Elif'in arabadan.
Elif bize biraz izin verir misin?
Gel şöyle oturalım. Ben Fırat'ın yanına uğrayıp geleceğim. Geçerken de sipariş veririm, tamam mı?
Çabuk gel ama.
Gelmez miyim hiç?
Vay vay vay. Bu Şadoğlu kızları da pek bir güzel maşallah. Artık tanışmanın vakti gelmiştir Reyyan. Müsaade var mı?
Kimsin sen, ne yapıyorsun?
Ha sen tedirgin oldun. Haklısın tabii. Buralarda laf söz olur. Harun ben. Şu sıralar lakabım Yaren'in sözlüsü.
Yaren'in sözlüsü mü?
Evet. Niye bu kadar şaşırdın ki?
Ha, benim haberim yoktu sözlendiğinden. Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yaren de değişik bir kız. Maşallah Şadoğulları da pek bir renkli. İlginç bir iletişimimiz olacağını düşünüyorum. <laughs> Ablamlar da biraz gelenekseldir. Yaren'i görmen lazımdı. Bildiğin kızı mobil kuyumcuya çevirdiler. Gerçi onun o hali de güzeldi ama. Gördüğüm kadarıyla bu Şadoğlu kızları da pek bir güzelmiş maşallah.
Ya sen hayırdır kardeş? Kalk!
Miran ne yapıyorsun? Harun Yaren'in sözlüsüymüş.
Ah be bacanak. Bu ne hal ya? Ayaklı trafo gibisin. Bir sakin ol ya. Senin bak çıplak ayak en az bir saat toprağa basman gerekiyor. Yani topraklama derler buna. Hani elektrik kaçağını falan önler bilirsin. <laughs> Gel otur şöyle bir kahve söyleyeyim sana.
Gel. Gel bir kahve içelim. Otur lütfen. Miran lütfen.
Ya bacanak büyük bir felaket atlattınız. Yangınlar filan. Vallahi verilmiş sadakanız varmış. Çok geçmiş olsun. Handan anneciğimle Cihan babam da çok üzüldüler.
Ya vallahi seni gören de 40 yıldır ailenin içindesin zannedecek ha. Ha ben anlamadım seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Sana ne?
Ha sen kıskandın beni papucun dama atılacak diye. <laughs>
Oğlum bak. Lan sen piyangoda mı çıktın ha? Senin yüzünden zaten ateşim yükseldi inmiyor. Saçmalamayı kes, böyle abuk subuk hareketler yapma. Benim topraklamam senin bildiğine benzemez, o toprağın altına gömerim seni.
Miran.
Ney Miran? İşte oturdum kahvemi içiyorum.
Anlaşılan seninle iletişim kurmamız biraz zor olacak. Ama zaman her şeyin ilacıdır derler.
Ya hadi kalk kardeşim. Mümkün olduğunca biz seninle görüşmeyelim, tamam mı? Böyle hısım akraba falan da değiliz. Yanlış anlaşılma olmasın hadi. Ya haydi.
Anladım. Sen bugün gününde değilsin. Yangınlar filan. Ha bir de retro gerilemesi var diyorlar. Bak bu da çok önemli. Aman dikkat etmek lazım. Oldu. Peki başka zaman tekrar yeniden tanışırız. Tanıştığıma çok memnun oldum Reyyan. Tekrar görüşürüz.
Ben de çok memnun oldum. Ne yaptığını sanıyorsun sen Miran?
Ne yapıyorum Reyyan ben?
Neydi o gelişin öyle anlamadan dinlemeden etrafa öfke saçıyorsun?
Ben onu görünce ne olduğunu anladım, sen merak etme.
Yanlış anlamışsın ama. Çocukcağız Yaren'in sözlüsüymüş.
Çocukcağız. Ya sözlüsüyse sözlüsü. Her sözünü veren sözünü tutuyor mu yani? Görmedin mi bu yılışık hallerini?
Ya sözden bahsediyordu. Ailesini anlatıyordu çocukcağız. Hem sen yanında gördüğün herkese böyle saldıracak mısın?
Evet.
İşte matah bir şey yapmış gibi gülüyor ya. Böyle yaptığın kıskançlıkları sempatik geliyor sanıyorsan yanılıyorsun Miran. Çünkü gelmiyor.
Reyyan nereye şimdi?
Eve gideceğim ben, yapmayacağım kahvaltı falan.
Ya saçmalama. Bir delinin yüzünden kavga mı edeceğiz? Hadi otur şuraya.
Ben değil ama sen elinden gelse kendi gölgenle bile kavga edeceksin.
Vallahi gölgem sana düşerse onunla da ederim.
Pes.
Pes mes yok. Ben pes etmem Reyyan Hanım.
Sağ ol.
Sana layık değil ama.
Miran.
Lan oğlum toprak mı çağırıyor seni? İlla gömdürecek mi kendini sen? Bak, o senin gül veren elini kırarım. Ondan sonra seni toprağın altına diri diri gömerim. Ondan sonra da o gülü gözüne sokarım.
Miran.
Anladın mı?
Miran bırak, herkes bize bakıyor.
Ah be bacanak. Bir sakin. Yanlış anladın sen beni.
Yok. Ben seni değil. Sen beni yanlış anladın galiba. Ya da ben sana kendimi yeterince iyi anlatamadım. Karımdan uzak duracaksın. Anladın mı?
Miran hadi gidelim.
Görüyorum ki senin öfke problemini topraklama filan kurtarmaz. Başka bir yöntem bulmamız gerekiyor. Bak ben çok sabırlı bir insanım. Akrabalar arasında olur böyle şeyler, normaldir. Ama ne yapsak acaba, birlikte meditasyon filan mı yapsak? Ha?
Meditasyon. Bacanak! Sen iste, ben senin meditasyon yaptığını uzak topraklara gömeyim. Tamam?
Ya Miran bırak yeter.
İste.
Harun Bey, sevgililer günü hediyeniz için çok teşekkür ederiz. Herkes çok mutlu oldu.
Rica ederim. Ne demek? Yeniden kutlu olsun sevgililer gününüz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ya söylemiştim ben sana bacanak. Yanlış anladın diye beni. Ne demiş atalarımız? Keskin sirke küpüne zarardır.
Ya kardeşim, ben keskin sirkeyim, küpüme de zararım. Tamam mı? Benim karımın yanına yaklaşmayacaksın. Anladın mı? Hadi.
Sen onun kusuruna bakma. Düşündüğün için sağ ol.
Arabayı hazırlayın.
Yani Miran gerçekten.
Gerçekten ne Reyyan? Ne? Bana o yılışık herifi savunmayacaksın herhalde.
Senin yaptığını da savunmayacağım. Anlamadan dinlemeden böyle ortadan dalıyorsun her şeye. Rahatsız oluyorum artık.
O manzarayı kim görse kafa göz dalardı. Dua etsin oteldeydik.
Otelde olmasak ne olacak? Ayrıca dövüşmekten başka çözümün yok mu senin Miran? Bir dur, bir dinle, bir sor önce.
Ya neyi sorayım? Gitsin dünyaya çiçek dağıtsın. Benim karıma kimse çiçek veremez. Ben veririm.
Ya Miran.
Ney Miran?
O kızla sevgiliymişsiniz.
Reyyan. Ne olur dinle beni. Sevgili falan değildik. Böyle kısa bir süre birlikteydik.
Hiç kısa süreli gibi görünmüyor ama. Kızın Türkçesi benden iyi maşallah. Hani sen öğretmişsin ya, hani o kadar uzun zamanınız olmuş ya.
Bir dakika, bir dakika. Benim Dünyalar güzeli karım. Kıskançlık mı yapıyor yoksa?
Kocası hakkında bilmediği şeyler olduğu için üzülüyor karın.
Reyyan. Reyyan. Yapma böyle ne olur. Deniz'le benim aramdaki şey birliktelik bile değildi. O öyle aşka inanan falan bir kız değildi. Ben de değildim. Ta ki seninle...
Birbirinize aşık olduğunuzu söyledi ama. Bana daha önce başkasına aşık olduğunu söylememiştin.
Evet söylemedim. Çünkü ben bir tek sana aşık oldum. Kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim. İnan bana. Reyyan. Ya böyle geride kalmış bir şey için yapma bunu bana ne olur. Şu güzel gecemizi mahvetmeyelim ha. Evet öyle bir zamanlar üniversitede okurken Deniz'le ben bir ara... Ya bizimki birliktelik bile değildi. Bir kez bile evlilikten bahsetmedik. Ya bunu sadece ben değil, o da istemiyordu. Ben niye şimdi böyle şeyler söylüyor onu da anlamıyorum. Ben sadece bu geceyi unutulmaz yapmak istemiştim. O kadar.
Öyle oldu. Terslemiyorum seni, kastettiğim o değil. Ama unutulmaz bir gece oldu Miran. Kız
O kız benim sevgilim falan değildi. Benim tek sevgilim sensin. Reyyan. Ne olur üzülme böyle. Ben senin üzülmeni istemiyorum. Böyle olmamış bir şey için gerilip bunu kafana takmanı istemiyorum. Ne olur. Küs müyüz?
küs değiliz. Sadece sen benim hakkımda her şeyi biliyorsun ama geçmişini benden saklıyorsun Miran.
Saklamıyorum Reyyan, saklamadım.
Dönüsüne peki?
Ben onu saklamak için anlatmamazlık yapmadım ki. Konusu geçmedi. İnsan hayatında yeri olan şeyi anlatır. Acaba bu sadece benim için değil, onun için de böyleydi. Yani o da hiç biz diye bir şeyden bahsetmemişti ki.
Reyyan gerçekten ben bilmen gerektiğini düşünmedim. Çünkü anlatmaya değer bir şey değildi. Ama sana söz veriyorum, telafisini yapacağım. Bilmek istediğin her şeyi anlatacağım. Ama sence de bu yaşadığımız durum biraz tuhaf değil mi? Yani onunla Harun'un beraber olması.
İzah ettiler ya, nesi tuhaf? Senin Dönüş'le karşılaşman tesadüf. Ama Harun geri kalan her şey tesadüf değil, öyle mi? Hadi Harun yalan söylüyor. O kız da mı yalan söylüyor?
Anlayacağız. Gel benimle.
Ya da nereye? Ne yapacaksın?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.